En iyi spor yürümektir derler ama şimdi gerçekçi olalım diyoruz. Kaçımız yorulmadan düzenli olarak yürüyoruz? Özellikle de günün telaşı içinde acaba. İşte spor salonları bu amaçla bize en büyük hizmeti sunuyor ve her alanda orada bedenimizi çalıştırabiliyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Aksaray'dan. Aksaray'da her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Akademi Gym salonundan seslenmekteyiz ve yanımızda işletme sahibimiz ve değerli hocamız Sayın Mustafa Aksoy Beyefendi bulunmakta. Bakalım uzun yılların tecrübesi, profesyonel kadrosuyla burada verilen hizmetler, sektör olan katkıları ve tercih edilme sebepleriyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Mustafa Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizler de iyiyiz. Çok çok sağ olun. Bu yoğunluğun içerisinde bizlere değerli dakikalarınızı ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Ben özellikle akademiciyim olarak burada verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz ve hizmet kalitenizden bahsedeceğim.
Evet.
Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum. Sayın Mustafa Aksoy kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben Mustafa Aksoy, 25 yaşındayım. Yaklaşık olarak 10 yıldır sporun içerisindeyim. 3 yıldır kendi işletmemi devam ediyorum. Kendi işletmemle devam ediyorum. Sektöre en iyi şekilde hizmet vermeye gayret ediyoruz.
Ve aslen Aksaraylısınız.
Aslen Aksaraylıyım. Evet.
Doğduğunuz yerde de bu hizmeti vermek adına başarılı çalışmalarınızda devam ediyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Şu ana kadar yaptığınız başarılı çalışmalarla da bu bölgede sektörün en iyilerinden birisiniz.
Tabii ki.
Şimdi ben burada verilen hizmetlere geçmeden önce biraz konumdan da söz etmek istiyorum. Toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim burası?
800 metrekarelik bir alanda hizmet vermekteyiz.
800 metrekare ve bir çırpıda kaç öğrenci bize hizmet verebiliyoruz?
Ortalama olarak günlük 150 kişi civarında bir hizmetimiz var.
150 kişiye aynı anda hizmet verebilmek için uzman bir kadroya ihtiyaç var.
Evet, evet, evet.
Ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim toplam?
Tabii ki. 3 adet profesyonel alanında uzman antrenörümüz var. Ekstradan temizlik vesaire ekibimiz de mevcuttur.
3. Uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla hizmet vermektesiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Size gelen öğrencileriniz ve adaylarınız ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte efendim?
Genellikle Aksaray Üniversitesi'nden gelmekte. Yani ülkenin birçok ilinden gelen öğrencilerimiz mevcuttur.
Sadece Aksaray'la sınırlı değil, öğrenci olduğunu biliyoruz.
Tabii ki.
Türkiye'nin birçok noktasından gelen misafirlerimize de burada hizmet verebilmektesiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi biraz evvel söyledim, sektörün en iyilerinden birisiniz fakat yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var biliyorsunuz.
Evet.
Özellikle gençlerimizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran özellikler?
Özellikle geniş ve ferah bir ortamımızın olması, makinalarımızın son teknoloji olması ve antrenörlerimizin hem alanında uzman hem de ilgili olmaları bizi tercih etmeleri için en büyük sebeplerden biridir.
Özellikle gelen misafirlerimize kişiye özel çalışmalar yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Onlarla çok fazla zaman ayırıp çok fazla onlarla ilgilenmeniz sizi bu sektörde en iyi yapan hizmetlerden ve özelliklerden bir tanesi diyebiliriz.
Evet. Tabii ki.
Şimdi dediğim gibi sektörün en iyisisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz?
Önümüzdeki yıllarda daha geniş bir alanda, ortalama 3000 metrekare alan bir civarda daha büyük bir hizmet Daha iyi bir hizmet verebilmek için daha büyük bir alanda hizmet vermeyi planlıyoruz.
Tabii ki bunun için daha fazla insana hitap etmek, bünyenizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projeleriniz var ama önceliğiniz bugün verdiğiniz hizmetin kalitesinden ödün vermemek diyebiliriz.
Tabii. Evet, tabii ki. Öncelik kalite.
Şimdi Aksaray'ın tamamı ve Türkiye'nin birçok noktasından gelen konuklarımız var dedik. Bizleri izleyen izleyicilerimizin içerisinde de sizlere ulaşmak isteyen birçok izleyicimiz olacaktır. Sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabilecek izleyicilerimiz efendim?
Facebook ve Instagram üzerinden bize ulaşabilirler.
Paylaşalım izleyicilerimizle.
Instagram /akademifitness olarak, Facebook /akademigym olarak arattıklarında bize rahatlıkla ulaşabilirler.
Değerli izleyicilerimiz, burada verilen hizmetler ve görsellerle ilgili detay bilgileri sosyal medya sayfalarından sizlere ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarından da bir talep gelirse kendilerine hizmet verebileceğimizi söyleyelim.
Evet. Tabii ki her zaman.
Şimdi biraz evvel söyledik, bu sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özellikleri siz bir cümleyle değerli izleyicilerimizle paylaştınız. Bana göre bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi de müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden birçok değerli müşteriniz de bulunmakta.
Evet.
Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzde oluşturuyorlar.
Tabii ki.
Onlara bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bütün dost ve üyelerimize bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah onlarla uzun yıllar daha birlikte olma imkanı bulursunuz.
Tabii ki.
Artık onlar sizin büyük aileniz diyebiliriz.
İnşallah. Tabii ki.
Efendim, bizlere ayırdığınız değerli dakikalar için ben size tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biliyorsunuz buradaki verilen hizmetin kalitesini bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız yok. Ama sizin bize göstermiş olduğunuz misafirperverlik için de ayrıca size tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Aksaray'dan ve sektörünün en iyisi Akademi Gym'den seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre olan ihtiyacınızın mutlaka giderilmesi adına görülmesi gereken gözde bir işletme olarak biz de size burayı tavsiye ediyoruz. Uzun yılların tecrübesi, profesyonel kadrosu, birbirinden kaliteli aletleriyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi, çalışan kadro, sporcularımız ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadı. Sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Aksaray ve sektörünün en iyisi. Akademi Gym'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.